Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra videoma hoş geldiniz. Genellikle ayda 2 ya da 3 tane video atmaya çalışıyorum. 4 tane yapmam gerçekten, 4 tane çekip atmam gerçekten zor oluyor. Ama en az 2 tane mutlaka atmaya çalışıyorum video. Böyle konuşmayı da özlüyorum. Bugün okuduğum birkaç kitap, Kasım ayındaki bir kitaptan bahsedeceğim. Daha doğrusu bir tane de çocuk kitabından bahsedeceğim. Ve izlediğim 2 tane de filmden bahsedeceğim sizlere. Kasım ayının yarılarına kadar şu anlık böyle bir oturup konuşmak istedim. Hem de bir video olsun, ortaya çıksın diye. Elimdeki kitap Doğadaki Son Çocuk kitabı ve Richard Louv yazmış bu kitabı, Louv. Ve kitabı gerçekten çok beğendim. Zaten bu kitap benim 2-3 yıldır radarımdaydı mı <laughs> demeliyim bilmiyorum. 2-3 yıldır bu kitabı okumak için 2-3 değil de 1 yıl önce falan aldım. Ama bu kitaptan 2 yıl önce haberdar olmuştum. Doğa ve çocuğun iletişiminin, yani doğa ve çocuk konusunu merak ediyordum. Çünkü şöyle bir kanı vardı o zaman, hani bunu duymuştum yani doğa, işte çocukların doğada vakit geçirmesi, işte hiperaktivitelerine vesaire bunlara iyi gelebiliyor gibi. Yine devamında hani konuyu merak ettim yani. Okumak istedim. Şimdi ben bu kitabı kesinlikle zaten ebeveynlere, öğretmenlere, anaokulu öğretmenlerine, ilkokul öğretmenlerine, yani çocuklarla ilgilenen her kişiye, büyüklere de öneriyorum. Biz gençlere, büyüklere, ya hiçbir şekilde yaş fark etmez. Çünkü insanın doğayla etkileşimi her zaman zaten olması gereken ve olması gerekli olan bir şey aslında. Burada bu kitapta doğa yoksunluğu sendromu denen bir kavram ortaya atılıyor. Ve bu sendrom ileride, yani diyor ki doğayla teması kalan çocuk kalmayacak artık dünyada. Bunun için artık diyor çabalamamız gerekiyor. Peki doğanın nasıl bir faydası var? İşte biz hep diyor çocuklardaki psikolojik sorunları ilaç tedavisi psikologlara götürerek çözmeye çalışıyoruz. Ama diyor niye böyle bir doğanın rahatlatıcı, sağaltıcı, iyileştirici gücünden faydalanmıyoruz? Bunun üzerinde bunu temel alarak kitap bunu devam ettiriyor. Yine çocuklarla kitabın sonunda doğada yapabileceğiniz 100 şey şeklinde bir başlık var. O kısmı da çok güzel. İşte hiperaktivite, çocukların kendine doğanın nasıl iyi geldiği, dikkat eksikliği olan çocukların doğada vakit geçirmesinin gerekliliği, Yani o kadar çok şey var ki artık çocukların doğaya yabancılaştığı, şehirlerde doğanın ne kadar yer alması gerektiği. Bazı yerlerde sıkıldığımı söyleyebilirim. Çünkü Amerika'ya göre daha çok yazılmış bu kitap. Yani oradaki işte banliyöler, şehir düzeni vesaire, işte Avrupa ile kıyaslamalar yapıyor. Bazı yerlerde sıkıldım ama ya bana bu kitabın getirisi o kadar çok oldu ki yani oraları önemsemiyorum. Yani bunu baştan söyleyeyim. Çok faydalı bir kitap. Ben hani bu kadar doğada vakit geçirmenin bu kadar önemli olduğunu anlayamamıştım. Yani hani anlamamak demeyelim de gerçekten bu niye bu kadar önemli? Bunun cevabını almak istiyorsanız ve özellikle çocuklarda neden bu bu kadar önemli? Bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani çok çok önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Eğitimde, eğitim ortamlarına doğanın yerleştirilmesi, işte orman okulları Norveç'teki mesela gibi gibi, çocukların uyaranlara maruz kalması. Yani uyaran dediğim şey, çocuk bir odada ne kadar şeye maruz kalabilir? İşte oyuncaklar sınırlıdır. Çocuğun ilgilenebileceği şey sınırlıdır. Ama doğada bir çocuğun bahçesinde ya da bir çocuğun o kadar çok keşfedebileceği bir şey var ki, o kadar çok oynayabileceği, o kadar çok işte ilgilenebileceği şey var ki bunların üzerinde duruyor kitap. Ve mesela bir parkla, hazır bir parkla doğal bir açık hava ortamının, yani yapılandırmamış, nasıl söyleyebilirim bunu? İşte dokunulmamış bir engebeli bir ortamın daha faydası olduğunu söylüyor. Mesela diyor ki hiç bozulmamış bir doğa açık havada oynayan çocukla işte engebeli yerlerden tırmanan, işte çaba gösteren, böyle dengesini nasıl söyleyebilirim? Engebeli yerlerden çıkmaya çalışan, koşan, böyle farklı formları olan bir arazideki çocuğun gelişimiyle normal düz bir parkta, hazır bir parkta oynayan çocuğun gelişiminin aynı olmadığını, bu engebeli yerlerde koşturan çocuğun, bir yerlere tırmanmaya çalışan çocuğun işte bu el becerileri ya da nasıl söyleyebilirim, tutma, çekme, denge becerilerinin daha iyi olduğu gibi gibi, yani benim artık sayamayacağım şekilde en basit örnekleri bunlar. Bu kitapta her şeyini açıklıyor. Bunu söyleyebilirim. Kesinlikle kitabı ben tavsiye ediyorum. Yine şu şekilde başında ben hemen göstereyim onu. Böyle iç kısmında örneğin birinci kısım çocukla doğa arasındaki ilişki, çocukların doğaya neden ihtiyacı var, neden artık Ali ve Ayşe dışarıda oynamıyor, bunu çeviriyle yapmışlar büyük ihtimalle. Doğa Çocuk Birliği'nin yeniden kurulması, balta girmemiş kara tahta, doğal okulu reformu gibi harikalar diyarı dördüncü sınır boyunun açılması, hayret etmek. Ve sonunda da işte söylediğim gibi şöyle dizin kısmı da var. Gerçekten birçok araştırmaya dayanıyor bu Bu kitap yani öyle boşuna yazılmamış. Bunu yazan insan gerçekten ömrünü bu konu üzerine adamış bir kişi. Arazi rehberi var yine burada. Burada da çocukla bir arazide çocukla yapmanız gereken mesela 100 şey şeklinde işte neler yapabiliriz? Ağaç evlat edinmek, kuşları gözlemlemek gibi gibi birçok öneri var. Yer yer çok az sıkıldığım yerler oldu şimdi kitapta. Bunu da söylemeliyim. Siz de belki sıkılabilirsiniz. Çünkü araştırmalara da dayanıyor. Ama o kadar çok da getirisi oldu ki o yüzden bu kitabı tavsiye ediyorum. Çok fazla sözü uzattım. Ve benim ikinci kitabım şu arkadaşlar. Bu kitap zaten alışveriş videomda görmüştünüz. Çok Hayal Kuran Çocuk kitabı. Şimdi ben bu kitabı yine bir internette görmüştüm ve çizimleri gerçekten çok hoşuma gitmişti. Yani çok tatlı böyle çizimleri olan bir kitap çünkü. Çocuklar bu kitabın çizimlerini çok seviyor. Ve hayal kurmak kavramını bu kitapla çocuklara şu şekilde bakın verebilirsiniz. Yani bir sayfası bu şekilde. Gerçekten çizimlerine bayıldım ama yani baksanıza çok çok güzel çizimleri var. Parlıyor bu arada, tam görünüyor mu bilmiyorum. Yani çocuklar gerçekten çizimlerini çok seviyor ve hayal kurmak, işte çocukların hayal güçlerini böyle harekete geçirebilecek bir kitap. Ve de böyle her bir olay oluyor, onun arkasından başka bir olay oluyor ve çocuk hani tahmin ediyor işte. Hadi bunu çocuğunuzla böyle konuşarak okursanız daha çok verim alabileceğiniz bir kitap. İşte şimdi çok hayal kuran çocuk sence nasıl bir hayal kurdu? Peki bu sayfadan sonra nasıl bir hayal kurmuştur? Şimdi nasıl bir hayal? Yani çocuklarınızı böyle hayal gücünü, hayal kurmaya teşvik edebilecek güzel bir çocuk kitabı. Ben çok sevdim. Çizimlerini de gerçekten çok beğendim. Çocukların da hoşuna gittiğini düşünüyorum. O yüzden ben bu kitabı tavsiye ediyorum. Bu bendeki eski baskıları, yeni baskılarına da bakabilirsiniz. Hayal kurmak üzerine de konuşulabilir. Ve şimdi ben izlediğim iki tane filme sizden bahsedeceğim. Gerçekten bu ay çok güzel iki film izledim ve birini sinemada izledim zaten. Birincisi Dune'du. Çöl Gezegeni filmiydi. Zaten duymuşsunuzdur belki. Çöl Gezegeni filmi vizyona girdi. Ve ben de bu Dune serisini herkes kitabını okuyordu. Çok merak ediyordum. Ve izleme fırsatını yakaladım. Şimdi bu filmde gerçekten güzel bir bilim kurgu filmi. Fantastik de giriyor işin içine sanırım ama asıl olarak bilim kurgu mu deniliyor bilmiyorum. Bilim kurgu sanırım.
Şimdi ben çok filmlerden anlamam ama kendimce böyle hoşuma giden kısımlarını sizlerle paylaşmak istedim. Filmi anlatmayacağım. Film bir böyle galaksiler ötesi bir yaşamı anlatıyor ve orada işte krallıklar arasında geçen bir oranın halkı var. Çok farklı bir gezegen var. Yani film gerçekten sizi, konusunu anlatmayacağım. Film sizi sürüklüyor. Yani bu bir gerçek. Şimdi ve bu çölde geçiyor olay ve çölde çok iyi kurgulanmış bir film zaten. Yani kitabın yazarı çok iyi kurgulamış. Ve ben beğendim yani çok güzel aktarmışlar. Hiçbir şey bilmeden gittim ben filmi, araştırmadım. Sonrasında araştırdım. Bir şeyler daha çok kafama oturdu. Ama yani araştırarak giderseniz belki hani sürprizi kaçmasın diyorsanız araştırmadan gidin. O anlamda benim için güzel oldu. İkinci filmini ben çok merakla bekliyorum. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. O yüzden tavsiye ederim bu filmi. Yani kurgusu çok güzeldi. Çok farklı dünyası var zaten filmin ve o dünyayı çok güzel bir şekilde aktarmış. Özellikle böyle zaten inançlara da değinmiş böyle hani bizim bir videoda da izlemiştim, şey diyordu işte Kur'an'dan, Tevrat'tan, İncil'den kesitler de var kitapta ve filmde artık. Bunu zaten hissedebiliyorsunuz filmi izlerken. Aslında yer yer günümüze de göndermeler vardı. Bana sorarsanız vardı. Çünkü orada bir çatışma var, işte bir şeyler uğruna çıkar vesaire. Hani sonuçta bir imparatorluk gibi bir düzen var. Oradaki şeyi anlatıyor. Filmin baş kahramanı şu çocuk gördüğünüz. Ve bilmiyorum, güzel bir filmdi ve ben ikincisini çok merak ediyorum. Çok değişik bir kurgusu var. Kitaplarını okur muyum bilmiyorum ama filmini merakla izleyeceğim. İkincisini. İkinci filmime geçeceğim şimdi sizinle. Şimdi arkadaşlar benim ikinci izlediğim film, bunu ben evde izledim. Uzun süredir listemde olan bir filmdi. Şimdi Arrival mıydı, Arrival mıydı? Geliş diye bir film vardı. Telaffuzum yanlıştır. Büyük ihtimalle Geliş, Arrival diye yazılıyor. Bu filmi ben çok beğenmiştim. Bu da yine bir bilim kurgu filmiydi ve uzaylılarla ilgili bir filmdi ve bir dil bilimci kadının uzaylılarla iletişimini anlatıyordu. Genel hatları itibariyle filmin. Şimdi ben bu filmi beğendim. Normalde ben böyle uzay filmlerinden sıkılırdım ama ben izledikçe sevmeye başladım. İşte Geliş filmini izledikten sonra Sonra böyle ilgimi çekmeye başladı uzay filmleri. Birkaç tane de televizyonda görmüştüm. Onun adını hatırlamıyorum şu an. Ama gerçekten ilgimi çekmeye başladıktan sonra bir de Marslı diye bir film var. Onu hala izlemedim. Onu çok merak ediyorum. Yıldızlar Arası'nı izleyeyim dedim. Önce Cuma günü Dune'u izledim. Çöl Gezegeni. Cumartesi günü de evde Interstellar Yıldızlar Arası'nı izledim. Şimdi şöyle, uzay kavramını merak ediyorsanız, kafanızda bazı şeyleri oturtmadıysanız, işte solucan deliği diye bir şey varmış mesela. Bu gerçekten de bilimsel olarak, yani senaryo bilimsel olarak çok güzel bir bilimsel içeriğe sahip. Yani ona göre hazırlanmış. Çoğu kısmı uyuşuyor bilimsel gerçeklerle zaten. Gerçekten o uzay kavramını, işte galaksiler arası yolculuk kavramını, astronotların yaşamını, o çektikleri şeyleri ve galaksiler arası solucan deliğinden geçiş vesaire. Şu an inşallah yanlış anlatmıyorumdur. Ben bu şekilde anladım. Bunları çok güzel anlatmış. İşte kara delik kavramı vardı. Orası da çok güzel anlatılmış ama ben çok oraları <laughs> anlamadım. Şimdi film 2 saat 36 dakikaydı. Bir önceki anlattığım Dune filmi de bayağı uzundu yine. Aynı o şekilde bir süresi var. Filmin ben 2 saatini çok çok zevk alarak izledim. Ama son 30 dakikayı <laughs> öyle bir hızlı bir kurguyla şey yapmaya çalışmışlar ki nasıl söyleyeyim. O yarım saatte bir sürü olay oluyor ve kafanızda böyle oturması zorlaşıyor. Ama her şeye rağmen gerçekten çok iyi bir uzay filmiydi yani. Özellikle o kara deliğe girdikten sonra şey yapma kısmını çok anlayamadım. İnsanlar artık dünyada yalnız şu şekilde eleştirilmiş film. Birkaç okuma yaptım filmin arkasından. İşte artık dünya yaşanılmayacak bir yer hale geliyor ve siz başka bir gezegene gitmelisiniz. Hani dünyayı feda etme gibi bir <laughs> anlayış var sanırım. Bu şekilde eleştirilmiş. Hani dünyayı kurtarmaya çalışmak, dünyayı niye feda ediyorsunuz gibi böyle işte galakside ya da bir yerde yerleşim olabilir tamam ama dünyayı feda edip de işte onu arkada bırakıp sadece ona odaklanmak şeklinde bir eleştiri olmuş. Niye dünyayı kurtarmaya çalışmıyoruz gibisinden. Birkaç yeri dediğim gibi böyle kafamda oturmadı filmin ama gerçekten bu galaksiler arası yolculuk, farklı işte gezegenler, galaksilerin arasında gidip gelmeler, bu uzay aracında yaşanılanlar vesaire. Yani gerçekten tadında ve güzel bir filmdi. Bunu beğendim bu filmi. Dediğim gibi işte son yarım saatini kafamda oturtamadım sadece. Ama unutmayacağım ve izlediğim çok güzel uzay filmlerinden biriydi. Geliş filmini de söylediğim gibi tavsiye ediyorum. Bunu beğendiyseniz ya da Arrival, o Gelişi beğendiyseniz bunu tavsiye ediyorum. Bu filmi de beğendim. Bu şekilde benim bu hafta diyeyim. Bu iki haftada işte izlediğim filmler ve Bu şekilde benim bu iki haftada, Kasım'ın ilk iki haftasında işte izlediğim bazı film, kitaplar şeklinde güzel bir hafta geçirdim. Kaliteli filmler izlediğimi düşünüyorum. Güzel bir kitap okudum. Bu şekilde geçti benim. Öyle herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.